Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere müziğin ritmiyle hareket eden bas efektini yapmayı göstereceğim. Öncelikle sol tarafta project kısmına bir adet resim ve müziğimizi ekliyoruz. Daha sonra yeni bir kompozisyon oluşturuyoruz. bin dokuz yüz yirmi bin seksen olsun, dakikası önemli değil. Daha sonra müziğimizi bırakıyoruz ve müziğimizin iyi bir kısmını buluyoruz. Yani böyle tam büyük basların bulunduğu bir kısmı buluyoruz. Evet, ben buldum. Bu, bu kısımda müziğin büyük basları bulunuyor. Daha sonra B'ye basıyorum ilk kısma gelip on saniye on beş saniye sonra gelip N'ye basıyorum. Bu kısmı sadece ben görmek ve dinlemek istiyorum. Sonra buradan resmimizi projeye bırakıyoruz. Scale'ini açıyorum. Büyütüyorum bunu. yüz kırk iyidir. Bir tane daha oluşturuyorum bundan, yani C T R D yapıyorum. Bir tane daha oluşturuyorum. Alttakinin scale'ini arttırıyorum böyle. Aynen böyle güzeldir. Daha sonra alttakine bir adet Find Edge ekliyorum. Ve burada invert'ı açıyorum. Fast Blur ekliyorum. otuz yapıyorum bunu. Buradan birazcık daha küçültmek istiyorum. Böyle dört yüz iyidir. Şimdi müziğe sağ tıklayıp Keyframe Assistant'ten Convert Audio to Keyframes diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bir layer geldi. Bunun içindeki left channel ve right channel'ı siliyoruz. Evet, sildikten sonra üstteki resmimize bir adet Effects kısmından transform ekliyoruz. Daha sonra sol alt kısımdan layer'ımızın içindeki transform'u açıyoruz. Ve scale'e alta basılı tutup sol tık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir kod kısmı açılıyor. Buradan üstteki müzik layer'ımıza bir kere tıklayıp U'ya basıyorum. Daha sonra tekrardan aynı kısma gelip scale'in altında gördüğünüz gibi burada bir peak var. Bu peak'i alıp böyle slider'ın üstüne bırakıyorum. Ve bir kere boşluğa tıklıyorum. Gördüğünüz gibi resmim sürekli ileri geri oluyor. Şöyle bir izleyelim. Ama gördüğünüz gibi çok küçük kalıyor ve orantısız bir e, ileri geri hareketi oluşturuyor. Daha sonra burada kod kısmına bir kere böyle tıklıyorum. En sona gelip slash iki yapıyorum. Daha sonra en baş kısma gelip elli artı yapıyorum. Ve boşluk bırakıyorum. Boş bir kısma tıklıyorum. Şöyle bir daha bakalım. Ve yine küçük kaldı. Şimdi baştaki değerimi ben seksene çıkartıyorum. Evet. Evet, böyle güzel. Şimdi bu layer'ıma bir kere tıklıyorum. Burada bir Use Composition Shutter var. Bunu tikini kaldırıyorum. Ve Shutter Angle'ı yüz yapıyorum. Evet, burayı yüz yaptıktan sonra alttaki fotoğrafa bir kere tıklayıp T'ye basıyorum. Opasitesini açıyorum. Buna alta basılı tutup sol tık yapıyorum. Gördüğünüz gibi yine bir kısım açıldı. Şimdi en üstteki layer'ı layer'a tıklayıp U'ya basıyorum ve burayı tekrardan açıyorum. Bu pikimi bunun üstüne bırakıyorum. Okey dedik. Şöyle bir daha izleyelim.
Evet, gördüğünüz gibi arka planda müziğin basına göre opaklığı artıyor ve azalıyor. Daha sonra üstteki fotoğrafıma ben bir tane buradan Wiggle Position ekliyorum. Daha sonra Wiggle Speed'i sıfır nokta iki yapıyorum. Wiggle Amount ellide kalıyor. Evet, çok fazla görüntüyü bozmadan random bir şekilde görüntümüzü hareket ettiriyoruz. Bunun aynısını ben alttaki layer'da da yapmak istiyorum. Bir tane de Wiggle Position bırakıyorum. Daha sonra Wiggle Speed'i burada sıfır nokta bir yapıyorum. Wiggle Amount'u da kırk yapıyorum. Şöyle bir daha izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi çok fazla görüntüyü bozmadan resimlerimizi hareket ettiriyoruz. Son olarak üstteki fotoğrafımıza Effects ve Preset kısmından Drop Shadow ekliyorum. Opacity'yi yüz yapıyorum. Direction yüz altmış derece. Distance'ı on beş yapıyorum. Burada çok belli olmuyor. Fakat gördüğünüz gibi baslar her geldiğinde burada belli oluyor ve bu hoş bir görüntü yapıyor. İsterseniz Shadow Color'ı kapalı bir gri yapabilirsiniz. Ya da açık beyaz falan da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Böyle çok az bir rengini açıp griye getiriyorum. Bir izleyelim son olarak. Evet, gördüğünüz gibi müziğin ritmine göre hareket eden bas efekti böyle yapılıyor. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.